Geyik sürüsünün otlayacağı alanlar suyun diğer tarafında ve bu akıntıyı geçmeleri gerekiyor, ancak yanlarında küçük yavrular da var. Sürü tüm korkulara rağmen karşıya geçmek için hareket ediyor. Korkulan oluyor, akıntı yavruyu sürükleyerek annesinden uzaklaştırıyor. Durumu fark eden anne yavrusunu bulmaya çalışıyor fakat yavru gözden kayboldu. Yavru beklenenden daha azimli ve güçlü çıktı. Akıntıya rağmen kıyıya ulaşmayı başaracak. Ve nihayet kıyıya çıkmayı başardı ama bir sorun daha var. Annesini bulmak zorunda. Yoksa hayatta kalamayacak. Yavru binlerce geyiğe rağmen çaresizce sesini annesine duyurmaya çalışıyor. Ve inanılmaz bir şey gerçekleşiyor. Anne yavrusunun sesini tanıdı. Ve mutlu son. Yavrunun mutluluğu her şeyi anlatıyor.